Geldi.
Ne için geldiniz?
Mavi.
Mantı yemeye geldiniz. Acıktınız mı siz?
Evet.
Tamam, ben size mantı yaparım hemen. 5 dakika bekleyin. Arabanızı park edin. Ay ne güzel bu araba böyle.
Evet.
Işıkları yanıyor. Önü de böyle kalkıyor, iniyor, kalkıyor, iniyor.
Evet.
Tamam, siz bekleyin, ben size mantınızı hazır edip geliyorum.
Bak güzel.
Çocuklar. Bakın mantınız geldi Selim. Kaşığını vereyim. Kaşığın neredeymiş bakayım ben. Mavi kaşığını bulamadım Selim. O yüzden sana normal yemek kaşığı vereceğim. Buyur. Hadi bakalım. Mantının tadına bakmak istiyorlarmış. Selim onlara da uzatıyor. Onlar yemesin Selim. Yesinler mi? Ama onlar da bakıyor değil mi? Yazık. Hadi onlara da uzat bakalım.
Oh.
Ay, mam, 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 mam. Çok güzel olmuş. Eline sağlık. Teşekkür ederim baykuş kız, kertenkele, kedi çocuk. Beğenmenize çok sevindim. Selim de çok seviyor bunu. O yüzden ben ona her gün mantı yapıyorum neredeyse.
Ben biliyor musun anne?
Neyi biliyor muyum oğlum?
Oyun.
Mantı.
Ha?
Evet, sen çok sevdiğin için ben sana çok yapıyorum değil mi? Ye bakalım.
Oh.
Güzel, güzel tut kaşığı. Dur dur. <laughs> Hadi onların karnı doymuş. Sen ye bakalım. Onların karnı doymuş. Pijamask arabamız da gitsin. Arabamız da geldi.
O geldi bana bak.
Koskocaman arabamız var bizim değil mi?
Evet. Uyanım gel kokum uyanım gel.
Kapağı böyle açılıyor.
Baba mor akamor baba mor akamor.
Kedi çocuk bu en öne oturuyor. Çünkü onun arabası olduğu için o sürüyor bu arabayı değil mi Selim?
Gel.
Ama oturtamadım. Kuyruğundan oturamıyor. Kuyruğu.
A a a
Tamam, sen mantını ye, ben onları oturtacağım.
a oyun kokuma agimi bak bak orada uyuyor.
Siz uyuyun tamam böyle. Arabada uyumak istiyorlar. Yemeklerini yemişler. Böyle dandini dandini. Şş, pş. Uyumak istiyorlar. Müzik de açalım.
Işıklar da yanıyor.
<laughs>
Evet pijamaskeliler ve Selim. Mantınızı yediniz mi?
Evet.
Karnınız da doydu.
Evet.
Sizin de karnınız doydu mu?
Evet.
Evet, bizim de karnımız doydu. Teşekkür ederiz. Şimdi gidebilirsiniz herhalde.
Tamam.
Arabanıza binin bakalım. Hadi bindir bakalım Selim onlar arabasına.
Tamam.
Önce ben bineceğim.
Tamam.
Sonra kedi çocuk bin bakalım.
Al.
Kuyruğuna dikkat et, sıkışmasın. Hadi bindir bakalım Selim.
Tamam.
Olmadı. Ver bana.
Baba baba bir geldim.
Oturdum.
Baba geldim.
Evet, baykuş kızı da oturt. Bastır. Bakabilir miyim? Pelerinim sıkıştı arkadaşlar, oturamıyorum.
Ah.
Evet, oturdum ben de sonunda. Görüşürüz pijamaskeliler. Bir daha bekleriz.
Tamam.
Görüşürüz Selim.
Bye.
Bay bay.
Bye bye.
Hadi çalıştırın arabanızı.
Tamam.
Ay ne kadar güzel bir araba. Hayran kaldım ben bu arabaya.